Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evet bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım ve Brawl Stars'ta yan hesabımda kupalar kasacağız bugün. Evet arkadaşlar, bu hesabıma önce e, Poco çıkartmıştım geçen gün. Vallahi bu şey çok gelişliyor. Hemen başlayalım. Ben Poco'yu falan çok kastım. Bu videoda amacımız Poco'yu on rütbe yapmak. Hiç ara vermeden oynayacağım yani. <laughs> Kolaydı. Yorumlara yazıyorsunuz mikrofonla çek. Arkadaşlar şu an karantinadayız ve bizim evde mikrofon yok. Ama söz karantina bittiğinde yemin ederim mikrofon alıp mikrofonla konuşacağım artık. Söz. Ben sözümü verdim mi tutarım. Neydi yorumlara yazıyor Aleyna Ekin Karaç. Hemen başlayalım. Daryl Daryl. Aa biz on... Neyse. Daryl on rütbe yapalım. Daha mantıklı. Daha az olur video. Salak. What? Adamın içinden geçti bu arada top. Bak yaptım az önce. Bitti, çok basitti. Maç aşırı basitti bu arada. otuz dört. Ha, bunu on beş yapalım o zaman. Zaten şeymiş. on beş yapalım, bastım. Bu hesaba çıkmış video. Ben bu arada arkadaşlar dün abime Spike çıkarttım sekiz yüz kupada. Kendi telefonumdan böyle kasıyordum, kutu açayım dedim. Bismillahirrahmanirrahim bastım ve Spike çıktı. Çıldırdım yemin ediyorum. Şu an üç rütbe galiba Spike'ım. Veya dört hatırlamıyorum. Daha dün akşam çıkarttım. Rico'nun üstüne çıkarttım bir de. Onun altına Rico çıkarttım. Üstüne de espriye bak. Altına Rico çıkarttım. Üstüne espri. Anlıyorsunuz işte. Bu kadar da esprili bir çocuk oldu.
Sen mi bize gol atacaksın he? Sen mi bize gol atacaksın? Ya bir gelsin o. O noob bir gelsin o. Ben onu böyle bir parçalayayım da gününü görsün. Sen mi geleceksin lan? Sen mi geleceksin başımıza? Bela mı olacaksın oğlum? Siz mi bizim başımıza bela olacaksınız? Siz. Hmm. Tamam anladım. Ama bebek dilinden. Vur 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 vur. Boş şeyler yapma. Vur Yusuf. Boş şeyler yapma. Vur. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Topun nerede olduğunu göremedim ki. Adı ne? Bakabilir miyim cidden adına? K, K. Ünlem K, K. Çok saçma bir ad. Bulamamış galiba, sallamış. Sonra böyle bir şey ortaya çıkmış. Zıpıttı çıktı. Zıpıttı çıktı. Gol atayım mı ha? Yürü git. Bir de ultisini atarken atıyormuşum, ultisi bitiyormuş. Çok zor oldu. Videoyu uzatma Yusuf, videoyu uzatma. Az zaten. Kolaydı. Bir tur daha kazanırsam aynen bir tur daha kazanmam lazım. Bir tur daha kazanmam lazım. Hemen on beş yapalım şunu da ve videomuzun sonuna gelelim. Bu da Yusuf kanalının, yani WOSUPH kanalının en ıı, şey az dakikalı videosu olacak galiba. Zaten on dört rütbeydi. Hadi bakayım. Alamadı. Salak. Korktun mu? Mal. Korktun mu? Oha! Öyle bir şey oluyor mu? Ultisiyle atıyor, daha hızlı gidiyor. Hayır öyle demek istemiyorum yani. Atıyor sonra da ultisini atıyor karşısından. Azıcık daha hızlanıyor. Çok kötü bir özellik bence. Hile sayılmaz mı o ya? Bence hile sayılır abicim o. Öyle bir özellik imkansız ki hile sayılır. Ya belki Shelly'yi hiç sevmeyen olacak, oynamayacak. Ama karşı takımda Shelly olacak. Hemen gol atacak. İkisini de kendisi atacak. Bitecek. Nereden biliyoruz?
Hel. What? Yemin et. Sen onu atamadım de bana. Ya gerizekalı ya. Ne yapıyorsun sen? Tövbe. Kalenin içine gelmiş. Adama pas vermiş ya. Lütfen bu turu kazanalım. Kazanmazsak video uzuyor. Uzatma Yusuf, videoyu uzatma. Yusuf videoyu uzatma. Yusuf videoyu sen kurtar Yusuf. Oha. Açıklandı yerini. <laughs> Canım da olsun be. Ne yapacağımı biliyor musunuz ha? Ha? Biliyor musunuz ha? Hadi. on saniyede kendi kalesine attırdı. Aa, çok güzel. Ya onun adı E olarak geçiyor galiba. Helal olsun diyoruz ve Daryl'ımız on beş rütbe oldu. Çok güzel. Harika. Kutudan bir şey çıkacak mı? Bastık. Bir şey elmas da güzel. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Hepinize tekrar saygılar diliyorum ve bay bay.